Bilinmez bir derde düştüm.
Turnam git yâre de, o seni sevmemiş. Turnam git ona de, senle gönül eylemiş. De ki sen severken o başka severmiş. Turnam sevdiğimi bilmesin söyleme. De ki sen severken o başka severmiş. Turnam sevdiğimi bilmesin söyleme. Her gece ağladığımı, onun için yandığımı, defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin söyleme, ne olur söyleme. Her gece ağladığımı, onun için yandığımı, defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin söyleme, ne olur söyleme.
Kanayan yarasında için için kanamak, yüreğinde kapanmayan yarası olmak, her mısrada yüreğini yüreğine vurmak, kurşun yemiş deli gönlünden vurulmak, sılayı vuslata vurmak nedir bilir misin? Bilinmez bir turnaya düştüm, düştüm.
Bakışının önünde veda etmeyi, karşına açılmaz dağlar sıralamayı, ömrünü onsuz yorgun yıllara çalmayı, buz tutmuş kalbinde donup, dalgalı sellerde ıslanmayı bilir misin sen? Bilinmez, bilinmez bir derde düştüm yar.
Çekilmezmiş karşılıksız aşkın ahı, zor imiş dökülen yaşın eyvahı.